Yandım yandım, bu bendeki hal nedir? İnan
Ay, ben buradan sıkılmaya başladım. Siz hiç sıkılmadınız mı?
Yapma ya. Demek sen sıkıldın ha. İstersen söyleyelim polislere, karakol animatörlerini çağırıp seni biraz eğlendirsinler.
Ben eve gitmek istiyorum. Menkıbe teyze, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Neymiş?
Benim masum olduğumu, sizin şebekenizde hiçbir ilişkim olmadığını söyler misiniz?
Bana bak salak. Sırılsıklam salak. Eğer bu konuyla ilgili bir kelime daha saçmalarsan saçını başını yolarım, kel kalırsın, haberin olsun. Heh.
Ne o? Birbirinize düştünüz ha? <laughs> Ne biçim şebekesiniz siz be? <laughs> Şebeke içinde kavga etmek bizim raconda çok ayıptır be.
Biz kavga filan etmiyoruz hanımefendi. Hem etsek de bu sizi hiç ilgilendirmez.
Evet, biz bir kere on yıllık şebekeyiz canım. Şebeke başkanınız Menkıbe Hanım teyze de benim yakında kayınvalidem olacak. Ne haber?
Of, of. Dua edelim de Mazhar'la Önder Bey şu işi alıp dönsünler. Artık tek şansımız bu.
Evet ya. Bu işi bir alsalar bizi birkaç hafta idare eder.
Üf ya, boş boş oturmaktan sıkıntı bastı. Keşke eskiden olduğu gibi bir sürü işimiz olsa.
Ya evet. O güzelim işlerin kıymetini bilemedik. Bir de şikayet ederdik niye bu kadar çok iş var diye.
Ben bakkala ekmek arası kaşar söyleyeceğim. İsteyen var mı?
Hey gidi günler hey. Eskiden kebapçıdan kebap söylediğimiz günler meğer ne güzelmiş.
Aa, telefon çalışmıyor ya.
Aa, çalışmıyor mu? Aa, gerçekten çalışmıyor.
Hoppala. Telefonlar niye çalışmıyor acaba?
Tüh, Allah kahretsin. Evet, çaylar. Suat abi bak açık bu senin. Ee, iki tane şeker attım abi.
Baha, şu tüh Allah kahretsin açıklar mısın?
Şey, ben telefon faturalarını yatırmayı unutmuşum. Çok özür dilerim.
Heh, bir bu eksikti. Aferin yani. Sayende ajans telefonsuz kaldı. Salak.
Allah kahretsin, kala kala iki sihirim kaldı. Ah be baba be, ne diye yırtarsın kiloto kuponunu? Mersin'deki evi kurtarma hakkını kaybettin işte. Ben de o zaman Mazharların işini halledeyim.
İşsizlikten kendi uçağımızı yapa yapa yakında Türk Hava Kurumu bize ödül verecek.
Ya Önder Bey'le Mazhar şu işi alsalar da çalışsak bari.
Mazhar! Mazhar? Nerede acaba?
Mazharların bu işi alabileceğine hiç umudum yok. Kim bilir belki de reklam idman yurdu o işi çoktan almıştır bile.
Merak etmeyin, artık işsizlik bitti. Biraz sonra başınızı bile kaşıyamayacaksınız. Evet, ikinci büyü hakkımı da şimdi kullanıyorum.
Evet. Evet. Şirketimin bütün reklamlarını Generation Ajans'a vermeliyim. Evet, kesinlikle onlara vermeliyim. Niye açmıyor bu Generation Ajans? Halbuki bütün reklam işlerimi onlara verecektim. Ne yapalım? Ben de bütün reklamlarımı reklam idman yurduna.
Generation Ajans. Generation Ajans. Çok garip. Telefonu açmıyorlar. Generation Ajans büyük bir şans kaçırdı. Halbuki holdingimin tüm tanıtım işlerini onlara verecektim.
Ben niye şirketin reklam işlerini Generation Ajans'a vermiyorum ki? <laughs> Hemen vermem lazım. Allah Allah. Çok garip. Ajans kapandı mı ne? Telefonu açan da yok.
Uçak yapmaktan da sıkıldım ya.
Haklısın moruk. Acaba diyorum kağıttan kayık mı yapsak?
Ay ay. Kağıttan iş yapsanız da işimiz olsa.
Çok garip. Şimdiye kadar kaç tane firmanın burayı araması gerekiyordu. Niçin aramadılar acaba?
Şu çayları vereyim de telefon faturalarını yatırmak için postaneye gideyim ben.
Durduğun hata. Sayende telefonlar çalışmıyor. Postanedekilere söyle de çabuk açsınlar telefonları. Ha, iş için telefon gelse haberimiz olmayacak.
Olamaz. İkinci sihir hakkım da boşa gitti. Aman ya. Kötü kaderim öldükten sonra bile devam ediyor.
Tüm bu veriler ışığında size en iyi hizmet verecek kuruluşun
Generation Reklam Ajansı.
Generation Reklam Ajansı olduğuna umarım sizi ikna edebilmişimdir Mahinur Hanımefendi. Evet. Mahinur Hanımefendi.
Aa, ben de sizinle çalışabilmeyi çok isterdim ama işi maalesef bir saat önce reklam idman yurduna verdim.
Ne? Reklam idman yurdu ha?
Ya.
Mazhar.
Ruhum hayrola, ne oldu? Bir şey mi var?
Ajansınızın iş alması için yardım ettim ama aksilik oldu. Telefonlarınızın kesik olduğunu nereden bilebilirdim ki?
Boş ver şimdi onu. Bu işi almamızı sağla yeter. Ee, pardon, telefon şey yaptım ben. A- a- alo, ha, a- alo, alo.
Mazharcığım sadece tek bir sihirim kaldı. Ne babana para bulabildim ne de annemleri kurtarabildim. Ama eğer çok istiyorsan bu iş için kullanabilirim.
Ne, hayır Allah'ım ne yapmalı? Bir yanda annemler, bir yanda baban, bir yanda ajans. Bu üçünü de halledebilecek tek bir sihir yok mudur ya?
En iyisi ben bir gidip gözüm ablaya danışayım.
Of Allah'ım. Saray gibi evim elimden uçmak üzere. Ne yapsam da evimi kurtarabilsem, nereden para bulsam? Keşke biri çıksa da bu parayı bana verebilse, ne olur sanki. Geldim, geldim.
Abi, Allah rızası için bana biraz para ver.
Hoppala! Esas sen bana ver.
Ya hadi be abi. Yüz bin lira da versen olur. Vallahi fazla parada gözüm yok. Ben sürümden kazanmayı seven bir dilenciyim.
Sürümden mi? Dur bakayım, sen bu işten günde kaç para kazanıyorsun?
Fazla değil. E, günde yüz yüz elli milyon falan kazanıyorum be abi.
Oha! Bana bak, var mısın? Seninle ortak çalışalım ha? Ne dersin? Seninle ortak olduk mu sadaka dünyasında fırtına gibi eseriz vallahi. E, hatta daha fazla para kazanmak için istersen kolumu bile kestiririm. Bana bak! Buraya gel! Ayağımın birini de kestireceğim!
İşte durumu anlattığım gibi gözüm abla. Bu durumda ne yapacağımı bilmiyorum.
Vah benim güzel Ruhsarcığım. Anlattıklarına göre çok şanslısın.
Peki sen yılların gözüm ablası. Bu durumda ne yapmamı tavsiye edersin gözüm abla?
Vallahi çok zor bir durum be yavrum. Ben sana son sihirini şunun için tercih et diyemem ki. Bu tercihi senin yapman en doğrusu.
Ay ne yapsam acaba? Son sihirimle hangi problemi çözsem?
Arkadaşlar, son umudumuz da boş çıktı. Alacağımız tek işi reklam idman yurduna kaptırdık.
Peki şimdi ne olacak Önder Bey?
Artık bir mucize gerekiyor arkadaşlar. Mucize.
Acaba son büyü hakkımı da babam için mi kullansam? Zavallının elinden ata yadigarı ev gitmek üzere. Kim bilir ne kadar üzülüyordur.
Ulan sahiden de <laughs> bu Mazhar'ın hiç parası yokmuş be. Ay Allah'ım, vakit de gittikçe daralıyor. Evi kurtarmam için bir yerden para bulmam gerekiyor ama nereden? Ya nereden gittim de tarlaya avokado ektim sanki. Bir de avokado için yararlı meyve derler. Ben bir gıdım yararını görmediğim gibi evim de gidiyor elimden.
Yoksa son sihirimle menkıbe cadısını mı kurtarsam? Gerçi hiç içimden gelmiyor ama ne yapayım? Mazhar'ın hatırı için yapabilirim.
Bak!
Beni dinleyin. Buradan kurtulmam için çok iyi bir planım var.
Neymiş?
Eğer üç tane kazma ile üç tane kürek bulursak tünel kazıp buradan kaçacağız. <laughs> Yaptığım hesaplara göre eğer duvarın kalınlığı iki metreyi bulursa biz de kuzeydoğuya doğru sekiz yüz kilometre gidersek Paris'e çıkmış oluruz. Yani biz buradan kurtulmakla kalmayıp Paris'te görmüş oluruz.
Bitti mi Reyhan?
Bitmedi. Paris'ten de iki bin kilometre güneye doğru tünel kazarsak New York'un göbeğine doğru çıkmış olacağız. Böylece Amerika'yı da görmüş olacağız. <laughs>
Ben Amerika'yı görmek yerine senin akıllandığını görmeyi tercih ederim. A benim salak kızım.
Ne oldu? Planımı beğenmediniz mi?
Bak Reyhancığım, zaten çanta kapkaççısı bir çetenin elemanı olarak suçlanmak yeterince canımızı sıkıyor. Yani ayrıca senin salaklık yapmana hiç gerek yok. Bilmem anlatabildim mi?
Bana salak diyemezsiniz. Eğer bana bir daha salak derseniz sizin çetenizden ayrılır başka bir çeteye girerim, haberiniz olsun.
Ay bu kız insanı zorla katil yapar. Kızım ne çetesinden bahsediyorsun sen? Bize iftira ediyorlar işte, görmüyor musun?
En iyisi ben gidip itirafçılık yasasından yararlanıp serbest olayım. Evet, en güzeli bu. Karar verdim. Ben gidip suçumu itiraf edeceğim. Kapıcı bey! Kapıcı bey! Kapıcı bey açın!
Ay, hala ne yapacağıma karar veremedim gözüm abla. Ama sen de hiçbir akıl fikir vermiyorsun ki.
Bak Ruhsarcığım, bu konu çok hassas bir konu. Sen bile karar veremedikten sonra ben sana şunu yap nasıl diyebilirim ki?
Ama böyle de üç arada bir derede kaldım. Mazhar'ın işine mi yardım etsem, babamın hacizine mi yardım etsem, yoksa menkıbe cadalozunu hapisten mi kurtarsam bilemiyorum.
Sahi Menkıbe Hanım niye içeri girmişti?
Hırsızlıktan. Birisinin çantasını çalmış galiba.
Aa, öyle huyları da mı vardır onun?
Tanıdığım kadarıyla öyle huyları yok aslında. Cadıdır madıdır ama hırsız değildir.
Ee, nasıl oldu o zaman?
Bilmem. Bir yanlışlık olmuştur mutlaka. Ona benzeyen bir hırsız çalmıştır mesela. Tabii ya. Neden olmasın? Gözüm abla menkıbe cadısına benzeyenlerin listesini bana gösterebilir misin?
Tabii. Gel birlikte bakalım.
Geldim geldim.
Gel gel gel.
Tamamdır.
Aspin karaya vurdu.
Bu kadının adresini bana verebilir misin gözüm abla?
Tabii Ruhsar'cığım.
Sanırım iş çözüldü. Eğer bunları Mazhar'a söylersem sihir kullanmadan olayı ortaya çıkarabilirim.
Yazıklar olsun sana Mazhar. Bir kadını etkileyip reklam işini kapamadın. Ben gitsem ne kurlar yapardım.
Hadi lan sen bu tipinle Aysel Gürel'i bile etkileyemezsin be.
Öyle veya böyle sonuçta Önder Bey'le birlikte bir çuval inciri berbat ettiniz. Sonuçta hepimiz işsiz kaldık.
Hoppala! Ekonomik krizin suçlusu da ben oldum değil mi?
Beceriksizliğin mazereti olmaz Mazhar. O kadını ne yapıp edip etkileyecekti.
Ya çocuklar yapmayın etmeyin Allah aşkına. Ben bu ajansın reklamcısıyım, jigolosu değilim ki. Zaten canım sıkkın. Annemler hala karakolda.
Ben geldim.
Ah Ruhsar'cığım hoş geldin ruhum. Ee, telefon çalıyor, telefon çalıyor. Ee, ruhum hoş geldin. Nasıl, senin durumunda bir gelişme var mı canım?
Maalesef benim durumumda hiçbir gelişme yok. Ama annenlerle ilgili çok güzel bir haberim var.
Aa, ne diyorsun? Dur. Ee, çabuk söyle, beni çıldırtma hadi.
Bak bakalım. Hırsızlık yapan ve annene tıpatıp benzeyen bir kadın var. Anneni bu kadınla benzetip karıştırmışlar.
Aa, harikasın ruhum.
Harikayım ama kendime bir faydam yok ki.
Arkadaşlar, beklenen mucize hala gerçekleşmedi.
Ee, Önder Bey, annemlerin bir benzerliğin kurbanı olduğu anlaşıldı. Şimdi izninizle hemen gidip onları kurtarmam gerekiyor.
İzin ne demek evladım? Dur, ben de seninle geliyorum.
Tamam.
Menkıbe hanımefendiciğimi kurtarmaya.
Sağ olun Önder Bey. Çocuklar görüşürüz. Geliyorsunuz.
Ya gördünüz mü komiser beyciğim? O kadar bağırdım çağırdım ama bir türlü dinletemedim size. Haklı değil miymişim?
Ben de size söylemiştim. Haklısınız da.
Ya.
Biz de haklıyız.
Ah, inanın o kadar üzgünüm ki. Sizden ne kadar özür dilesem azdır hanımefendi.
Aman yok canım, hiç önemli değil. Hem baksanıza bu hırsız kadın şaşılacak derecede bana benziyor. Yani ben de sizin yerinizde olsam aynı şeyi yapardım.
Neyse geçmiş olsun Menkıbe hanımefendiciğim. Kötü günler olmasa bile kötü saatler geride kaldı artık.
Menkıbe Hanım, gerçekten çok âli cenapsınız. Yani sizin karşınızda kendimi o kadar mahcup hissediyorum ki sizin için bir şeyler yapmak istiyorum.
İyi, âli cenapmış. Asıl ona cadı cenap demek lazım.
Çok teşekkür ederim Mahinur Hanım. Sizden hiçbir şey istemiyorum.
Niye?
Evet, biz şebeke olarak çok gururlu bir şebekeyiz hanımefendi.
Saçmalamayı keser misin Reyhan?
Mazhar, bu kadın o kadın değil mi?
Hangi kadın değil mi?
E canım size iş verecek olan kadın.
Aa evet ama işi reklam idman yurduna verdim.
E bundan iyi fırsat mı olur? Hazır annene de iyilik yapmak istiyor. Annen için size verilmesini istesin.
Abi güzel ablam, bırak o karıyı da beni affetsen ya.
Anne bir dakika gelsene. Bak özür dilerim.
E, Mahinur Hanımcığım, az önce bana sizin için ne yapabilirim diye soruyordunuz, öyle değil mi?
Evet. Ay yapabileceğim bir şey varsa çekinmeden söyleyin lütfen.
Peki o halde sizden şirketinizin reklam işlerini oğlum Mazharların şirketine vermenizi rica ediyorum.
Aa, verdim gitti.
Abi biraz da bana ver. Çanta bende kalsın hiç olmazsa.
Mazhar Bey, alın bu kayığı işte sizin için yaptım. Eğer daha çok kalsaydım daha büyük bir kayık yapardım.
Hayır.
Eğer birkaç saat içinde parayı bulamazsam ev gidiyor artık. Yazık. O ev benim doğduğum, büyüdüğüm evdi. Manevi değeri bile çok fazlaydı. O evle birlikte hayatımın bölümü de gidiyor. Sülalemin geçmişi gidiyor. Of Allah'ım, bir mucize, bir mucize gerekiyor.
Memleketten arıyorlar galiba. Biliyorum. Gazanfer evini hazrettiler diyecekler. Ben de pat diye düşüp bayılacağım. Alo. Buyurun, ben Gazanfer. Ne? Benim tarladaki avokadolar büyüyüp çoğaldı mı? Müşteriler var hem de ha? Hem de ihracatçılar. On milyar. On milyar veriyorlar ha? Tamam. Avokadoların hepsini satabilirsin İbrahim. On milyar. İyi para be. Ay, yoksa on milyar az mı oldu be? Keşke on beş milyar deseydim. Tüh!
Ay ay, her şeyi hallettik. O kadar rahat, o kadar mutlu, o kadar huzurluyum ki hayatım.
Keşke ben de senin gibi mutlu olabilseydim. Artık sihir gücünü kaybetmiş bir hayaletim ben.
Oo, sen sihirsiz de dünyanın en tatlı hayaletisin. Boş ver, üzülme.
Aa, Gözüm abla senin ne işin var burada?
Sana müjde vermeye geldim Ruhsarcığım.
Müjde mi? Ne müjdesi Gözüm abla?
Yaptığın sihirler yanlış sayılmış. Meğer yirmi dokuzmuş, otuz değilmiş. Ve bu yüzden de sihir yapma yeteneğin geri verildi. Cezan kaldırıldı.
Yaşasın! Cezan kaldırıldı.
Aa, şuna bak. Müjdeyi ben veriyorum, Mazhar'a sarılıyor.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.